Merhaba arkadaşlar, Meraklısının kanalı Tapunga T V'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle pizza yapacağız. Malzemelerimiz çok basit. Göz kararı unumuz var. Maya, yarım çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı tuz ve iki küp şeker kullanacağız. Aynı zamanda ılık suyumuz var. Şimdi yavaş yavaş malzemeleri karıştırmaya başlıyoruz. Arkadaşlar hamurumuzu yaklaşık on beş yirmi dakika boyunca yoğurduk. Şimdi hamurumuz hazır. Bunu dinlenmeye bırakacağız. Önemli olan sıcak kalması ki mayalanma işlemi gerçekleşsin. Ben şimdi streçle kapatıyorum. Yaklaşık yarım saat sonra hamurumuz kabaracak. Bu şekilde sarabilirsiniz. Siz isterseniz evinizde temiz bir bez varsa onu da örtebilirsiniz. Ben şimdi bunu bu şekilde sıcak bir alana bırakacağım. Evet, evet arkadaşlar, yaklaşık bir saat beklettik hamurumuzu. Şimdi kendisi zaten kabarmış, şöyle gösterelim. Hamurumuz bu şekilde olmuş. Gayet de güzel kabarmış. Şimdi bunları bezeler halinde ayıracağız. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir saat dinlendiğim hamurumu ben tepsiye aldım. Aynı zamanda yeşil zeytinim var, çekirdeklerini çıkardım. İki farklı çeşit peynirim var. Birini rendeledim, birini normal küp küp doğradım. Domates sosum var. İçine ben kendi sevdiğim baharatları ekledim. Onları kullanabilirsiniz siz de. Yeşil zeytinim var, sucuğumuz var, domatesimiz var ve ben sarımsak kenarlı yapacağım için sarımsaklarım var. Şimdi başlıyoruz. Ben öncelikle önceden böyle bir çizgi atmak istiyorum tepsime. Çünkü e, mesela domates sevmeyenler var bizim evde. Domates sevmeyenler için bir kısmına domates koymamayı düşünüyorum. Şu an sadece şekillendiriyorum. Mesela birçok farklı çeşit yapacağım. Önce domates sosumuzu sürüyoruz. Bunu zaten hepsine yedirebilirsiniz. Bu şekilde güzelce.
Ben biraz koyu yaptım sosu. Dileyen daha hafif yumuşak yapabilir ya da baharatları az kullanabilirsiniz. Ben mesela ne koydum? Zerdeçal koydum. Aynı zamanda çok az kekiğim var içerisinde. Pul biberim var. Birazcık sıvı yağ ekledim. Domates çok az kullandım ben bu sosumun içine. Ev yapımı salça da kullanabilirsiniz. Biber salçası da kullanabilirsiniz. Ya da yoğunluğunu yine kendiniz belirleyebilirsiniz. Şimdi zeytinlerimi diziyorum. Mesela zeytin herkes seviyorsa her yere atabilirsiniz. Daha sonra sucuklarımızı yerleştiriyoruz. Onları da yine bol kullanabilirsiniz. Bu arada fırını ben yaklaşık bir beş on dakika önce açtım. Onları ısınmaya bıraktım. Daha sonra biberlerimizi koyabiliriz. Biraz bastırın ki iyice hamura yerleşsin, dışarıda kalmasın. Biberlerimizi yerleştirdik. Şimdi küp küp doğradığım peynirlerimi bırakıyorum üzerine. Dur. Peynirlerimi de koyuyorum üzerine. Daha sonra dediğim gibi domates isteğe bağlı kullanabilirsiniz. Ben çok yoğun kullanmayacağım. Şu şekilde biraz bastırmanızı öneririm. Çünkü malzemeler yoğun. Bir tane de şuraya koyacağım. Başka neyimiz kaldı? Sucuklarımızı koyduk. Şimdi kaşarlarımızı güzelce, tabi arada büyük parçalarımız da kalmış.
Bol malzemeli. Mantar da koyabilirsiniz arkadaşlar. Yeşil zeytin koyabilirsiniz. Acı biber kullanabilirsiniz. Kırmızı köz biber kullanabilirsiniz. Salam sosis kullanabilirsiniz. Ben bunları çok tercih etmedim. Ve bol malzemeli pizzamız artık fırına gitmeye hazır. Evet, daha önceden ısıttığım davul fırınımıza yerleştiriyoruz ve kapağını kapatıp pişmeye bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda pizzamız pişti. Şu an sıcak olduğu için dikkatli bir şekilde çıkarıyoruz ve evet arkadaşlar, pizzamız hazır. Kesip dilimleyip istediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Tapunga T V izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Hoşça kalın.